Merhaba. bin sekiz yüz otuz beş otuz yedi yıllarında Meksika'da yüz bin insanın vefatı maalesef kara bir leke olarak tarihe geçmiştir. Bizler hep savaşlarda insanların çok fazla vefat ettiğini düşünüyoruz. bin sekiz yüz elli üç elli altı yılları arasında üç sene süren ve tarihe Osmanlı-Rus Savaşı olarak geçen Kırım Savaşı'nda yirmi bin insan ölmüştür. Bunların bir kısmı bizden şehit olmuştur. Bir kısmı Ruslardan ve İngilizlerden ölmüştür. Ama toplam can kaybı yirmi bindir. Peki bin sekiz yüz elli üç ile bin sekiz yüz elli altı yıllarında bir savaşta yirmi bin insanın vefat ettiği o dönemde dünya üzerindeki pandemik hastalıklardan vefat eden sayıyı söyleyeyim mi? Sıkı durun, tam yetmiş beş bin kişi. Savaşta ölenin üç katından on beş bin fazla, yaklaşık dört kat büyüklüğünde bir insanı biz pandemik hastalıklardan kaybettik. bin sekiz yüz yirmi ile bin dokuz yüz yirmi arasında dünya üzerinde tam altı tane pandemik hastalık olmuştur. Kolera, veba, tifo, tifüs, insanlığı olduğu yerden bambaşka bir yere evrilmiş. Bu noktada pek çok meşhur din adamı, pek çok meşhur devlet adamı ve sultanlar da bu hastalıklardan ya düçar olmuşlar ya da vefat etmişlerdir. yüz yıl gibi kısa bir zaman diliminde, insanlık tarihi anlamında kısadır yüz yıl. yüz yıl gibi kısa bir zaman diliminde toplam altı pandemik hastalığın dünyayı kasıp kavurduğunu düşünürsek, aslında bugünden üç ay evvel nasıl da güzel günler yaşadığımızı bize anlatmaktadır. Sarılırdık, kucaklaşırdık, gezerdik, gülerdik, çay içerdik. Aynı çorba kasesinden çorba içerdik. Tam üç ay evvel biz bunları yapardık. Bugün ise güvenli mesafe dediğimiz insanlar arasında bir buçuk iki metreyi koymaya başladık. Meğerse bu bizim yabancısı olduğumuz kavram, bu ee, ne diyelim pandemik hastalık kültürü dünyanın bir gerçeğiymiş ve tam yüz yılda toplam altı defa pandemik hastalık yüz binlerce insanı almış götürmüş.
bin dokuz yüz yirmi bir yirmi iki yıllarında bizim ülkemiz ve bizim dedelerimiz çok ciddi bir Kurtuluş Savaşı mücadelesi verdi. Bu süreçte Kuvayi Milliye Batı Ordusu biçiminde düzenli ordu oldu. Sakarya Savaşları, Başkomutanlık Meydan Muharebeleri, Güney cephesinde halkın Tufan Beyler, Sayın Beyler, Şahin Beyler, Ferhat Beyler, Sütçü İmamlar, Şanlıurfa Mücahedesi, Kazım Karabekir önderliğinde muhteşem Doğu cephesi kahramanlıkları, velhasılı kelam bin dokuz yüz yirmi ile bin dokuz yüz yirmi iki sürecinde yaklaşık iki buçuk yıl süren Kurtuluş Savaşı sürecimizde dokuz bin yüz altmış yedi şehidimiz var. on bin değil, kayıtlı dokuz bin yüz altmış yedi şehitle biz bu ülkeyi kurduk. Peki aynı tarihlerde ne kadar oldu hastalıklardan ölen sayısı? Bu coğrafyada vebadan, koleradan, tifodan, tifüsten söyleyeyim mi? dokuz bin yüz altmış yedi cephede kaybettik. Tam yirmi üç bin kişi vebadan ve koleradan vefat etti. Yaklaşık iki buçuk katına denk gelmektedir. Hastalıklardan kayıp, cephede kayıptan, e, kayıpla kıyaslanırsa. Peki şu ana kadar içimizi karartan, kalbimizi karartan, başımızı yere eğen bu bilgileri verdikten sonra daha bundan kötüsü de var mı diye soruyor musunuz? Söyleyeyim mi? Daha pandemi denilen dünya coğrafyasına yayılan hastalıkların en fenasına henüz gelmedik. Yaklaşık elli milyon insanı bir defada, seksen üç milyonluk Türkiye'yi düşünün, elli milyon, yarısından çok. Yaklaşık elli milyon insanı bir defada öldüren o büyük hastalıktan henüz bahsetmedik. Öyle bir hastalık var ki şu ana kadar var olan hastalıkların, şu ana kadar anlattığım hastalıkların arasında şu ana kadar anlattıklarımı bir çırpıda silecek, elinin tersiyle itecek, bunların hiçbiri hastalık değil. Pandemik denilen o belanın asıl kralı şimdi geliyor denilen bir hastalıktır. bin dokuz yüz on sekizde başladı. Tam elli milyon insan öldürdü. Adı İspanyol gribi.
bin dokuz yüz on sekiz tarihinde Birinci Dünya Savaşı dördüncü yılına dönüşmüş ve yaklaşık sekiz milyon insanı savaş meydanlarında toprağa gömmüştür. bin dokuz yüz on dört ile bin dokuz yüz on sekiz yılları arasında süren Birinci Dünya Savaşı'nda sekiz milyon küsür kişi, sekiz küsür milyon kişi Osmanlı'daki şehitler dahil insan hayatını kaybetmiştir. İşte bin dokuz yüz on sekiz yılının sonlarında Amerika Kansas City'de bir askeri kışlada o ana kadar herhangi bir tanımlaması yapılmayan, o ana kadar daha önce dünya üzerinde görülemeyen bir hastalık ortaya çıktı. Bazı askerlerde, Kansas City'de bulunan, o askeri kışlada bulunan bazı askerlerde kırk sekiz saat içerisinde e, nefes darlığına bağlı olarak ölümler ortaya çıktı. kırk sekiz saatte Amerika Kansas City'de ortaya çıkan ölüm vakası elli bin kişiydi. O an bir savaş vardı. Amerika'nın askeri ordusunda bu savaşta etkilenmemiş bir vücut vardı. Zira Amerika tarafsız bölgeydi. bin dokuz yüz on yedi yılının sonlarında Almanya, Amerikan ticaret gemilerine vurmasıyla birlikte Amerika içinde İngiltere, Fransa, İtalya ve Rusya'nın da bulunduğu İtilaf devletlerinin grubuna dahil olmuş ve Avrupa'ya asker ihracatı baş, e, başlatmıştır. İşte bu, bu hastalığın Amerika Birleşik Devletleri'nin içinde bulunduğu Amerika kıtasından bütün dünyaya transferi demektir. Gemilerle insanlar, gemilerle askerler İngiltere ve Fransa topraklarına çıkartılmıştır. Bu artık pandemiye giden bir yolun başlangıcıdır. Doktorlar kırk sekiz saat içerisinde vefat eden, yüzleri önce koyu kırmızı, ardından maviye dönüp öldüğünde siyahlaşan bu insanların tanımını bile yapmakta zorlaştılar. Fakat basın üzerinde İngiltere'de, Fransa'da, Rusya'da, Almanya'da, Avusturya'da, Macaristan'da, Amerika'da, Osmanlı İmparatorluğu'nda savaşa dahil olan devletlerin basın dünyasında çok şiddetli bir sansür olduğu için bu bütün dünyayı saran Bütün dünyayı etkisi altına alan ve adı henüz gripten öteye gidemeyen bu bilinmez hastalığın e, tarifi ve haberi yapılamadı. O an itibariyle dünya üzerinde basına sansür uygulamayan tek ülke İspanya'ydı. Ve İspanya, Amerika başta olmak üzere Avrupa'nın belli başlı ülkelerinde bu problemin kitleler halinde insanları öldürdüğü haberini yayınca bu hastalığın adı hiç alakası olmamasına rağmen İspanyol gribi oldu. Halbuki hastalık Amerika'da çıktı, İngiltere ve Fransa'ya yayıldı. Fakat haberi yapan İspanyollar olduğu için bu e, virüsün, bu hastalığın adı İspanyol virüsü oldu. Gemilerle bir süre sonra Rusya'ya, İran, Irak topraklarına, Mezopotamya'ya, Avustralya'ya, Yeni Zelanda'ya, Çin'e, Uzak Doğu'ya ve tabii ki Osmanlı Devleti'nin başkenti İstanbul'a kadar yayıldı. Bu hastalık çok kısa bir zamanda yaklaşık elli milyon insanı öldürecek olan İspanyol gribidir. Dünyada üç yıl içinde, üç yıl, üç yıl gibi kısa bir sürede elli milyon insan bu hastalıktan dolayı vefat etmiştir. Amerikalı askerlerin dünyaya yaydığı bu hastalık maalesef Amerikan Başkanı Wilson'u da etkisi altına aldı. Çok kısa bir zaman zarfında İstanbul'da paşaları, Mustafa Sabri Efendi isimli Şeyhülislam'ı, Osmanlı Sarayı'ndaki e, sadrazamları ve paşaları etkisi altına aldı. Devlet adamlarından İspanyol gribine yakalanıp İspanyol gribini atlatan çok çok az insan vardı. Bunlardan biri de Atatürk'tü. Atatürk cepheden cepheye savaş meydanlarında koşarken askerlerle yakından temasta bulunuyor, askerlerin vücutlarına dokunuyor, ellerini tutuyor, yüzlerini okşuyordu. Dolayısıyla askerlerle olan yakın teması Atatürk'ü de İspanyol gribi hastası yapmıştı.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.